Talisca! Anderson Talisca! Sol ayak, müthiş bir falso, harika bir gol!
Kaderim benle bu derdine, fakir yar olmuyor zengine. Diyor da bul bile dengi dengine. Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime. Sensin çare derdime, verdiğim ömrümü vergine.
İşte bu tam olarak yarım kalmışlık hissidir. Bitmemiş, yarım kalmış hikayeler insanın canını fazlasıyla acıtır. Bazen her şey yolunda giderken, mutluyken bile bunu düşünürsünüz. Çünkü hayatın bize öğrettiği gerçek şudur: her güzel şeyin bir sonu vardır.
Bu benim hayatım, tutamadım ellerimden kaydı. Sigaraya başladığımda tam iki liraydı. İlkokuldan kaçtığımda altı yaşındaydım. Bir camide yattığım gün hava eksi altı.
Son nefesim bu, son defa yalan. Dünya gül bana, yak diyorsun, yak ne varsa.
Fenomen Ronaldo. Ronaldo Nazario ile hayatımıza giren en çok gördüğümüz çalımlardan birini gerçekleştirerek soluna çekip çok şık bir gol attı.
Ortaya kalemize tehlike. Fabri! Fabri olağanüstü vurdu. Fabri uzandı son anda. Kalemize tehlike. Yine Fabri. Fabri. Susar Fabri.
Yani çok e, tabii Beşiktaş taraftarlar çok isyan ediyor. Sert tepkileri var. E, zoruma gidiyor usta, zoruma gidiyor diyor Hakan Aslan. Anadolu takımına döndü koskoca Beşiktaş diyor Yusuf.
Gitmez mi ya?
Yorum bölümü yani hakikaten akıyor. Çok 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 fazla yorum var. Çok fazla tepki var.
Evet, her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi bu güzel şeyin de sonuna geldik.
Sevgim yaşamaz hiç, bağlamak bana düş.
Bu benimle onun arasındaki bir iç hesaplaşma. İnsanlar sevdiklerine alınır derler. Şimdi anlıyorum. Onun bana olan nefreti aslında çok sevmesinden kaynaklanıyor. Şimdi çok daha iyi anlıyorum.
Yalan doğrudan kaçar. Karanlık aydınlıktan kaçar. Güneş yanlıştır ama ışık saçar. Doğruların kaderidir yalnızlık. Kargalar sürüyle kartal yalnız uçar.
Kötü bir biri değilim ama iyi olmaktan yoruldum, onu söyleyeyim. Yani yorgunluğum var dedi.
İki sene oldu, senin süren doldu. Yeter artık Ahmet, Beşiktaş'ı terk et.
Allah belamı versin, sizin gibi başka kanser takım daha görmedim. Utanın lan kendinizden. Ya senin ligdeki en büyük rakibin salı günü Old Trafford'da Manchester United'ı devirmiş. Sen bugün kendi evinde Lugano'ya üç iki yeniliyorsun. Maçtan önce rakibin adını bilmiyordum lan, rezil herifler. Aboubakar olmasa üç sıfır mı beş sıfır mı yenileceksiniz? Ben hayatımda böyle iğrenç, böyle rezil, böyle aciz bir Beşiktaş daha görmedim. Azıcık şerefi olan çıkıp istifa eder, azıcık.
Beşiktaş sadece bir maç kaybetmedi. T F F Başkanı ile kulüp başkanı binlerce kişinin önünde tartıştı. Avrupa'da kritik üç puan bırakıldı. Yönetim çatırdadı. Şenol Güneş istifa etti. Şenol Güneş'in istifası öncesinde büyük yankı uyandıran olay Büyükekşi ile Ahmet Nur Çebi arasında geçenlerdi. Gece yaşananları başa saralım. T F F Başkanı Büyükekşi, Ahmet Nur Çebi'nin bizim maçlara gelmiyorsunuz sistemi üzerine Spor Bakanı Osman Aşkın Bak'la Lugano maçına gitti. Tribünlerin büyük bölümü dakikalarca Büyükekşi'yi hedef alan tezahürat yaptı. Bunun üzerine T F F Başkanı öfkeli bir şekilde parmağını salladı. Ahmet Nur Çebi'ye tepki göstererek stadı terk etti. Büyükekşi'nin bağırarak bunlara siz sebep oluyorsunuz dediği iddia edildi. Taraftar sosyal medyada Büyükekşi'nin öfkeyle tepki gösterdiği anları paylaşıyor. Sizce Büyükekşi o tepkiyi Aziz Yıldırım, Fikret Orman, Dursun Özbek, Erden Timur, Murat Sancak, İbrahim Hacı Osmanoğlu veya bir başka eski mevcut kulüp başkanına, yöneticisine yapabilir miydi? Ya da yapsa sonucu ne olurdu?